Hoş geldiniz.
Gölcüklüler. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Hemen jüri üyelerimize dönüyoruz. Bakalım neler söyleyecekler.
Şimdi Türk musikisi icralarda tabii temiz baskılar falan ama bu tarz seçimlerde o peslerle tizler arasında, oktava çıkış arasında o oktavda layıkı veçiyle bir patlama ister.
Evet.
Şimdi o <clears throat> pesin tam aksine öyle bir patlama ister ki orada yani o haşmeti vermekle yükümlüsünüz böyle eser seçtiğiniz vakit. Efendim ama son derece temiz okuyan bir elemandır. Fakat orada diklerde zorlandı ve o baskılar yani böyle bu gıdı kasılır gibi bir hal ve bir zorlanma hissettim.
Anlıyorum.
Bilmiyorum sen ne diyorsun okurken?
Aslında hani zorlanmadım ama yani benim tarzım olmadığı için, benim tarzım değil ama sevdiğim bir parça okumak istedim.
Hiç.
Zorlanmadım ama hani biraz da
Ama çok rahat mesela orayı değildin gibi sanki.
Biraz da ne?
yok, biraz dası yok da işte ya öyle.
Var bir şey de.
Sen
Yok yok hayır, yani hani zorlanmadım, kendim rahat okudum ama dışarı nasıl geldi, siz nasıl duydunuz onu bilmiyorum yani.
biraz zorlanır gibi geldin bana. Çünkü yani daha böyle bir efendim rahat basmak gerekir o sesleri efendim diye lazım yani onu istiyor, o feryadı, o ihtişamı istiyor. Orada biraz şey oldu. Onu da yapmadığınız vakit zaten böyle çift sesli, pesli tizli, oktavlı şarkıları seçmemek lazım. Onun adına iki kere hata. Çünkü o bu işi bilen ve onun mektebinde okuyan, benim ne demek istediğimi anlayan biri. Onun bu eseri, al buradan Okan'cığım, al çocuğum.
Şey yap, makyajın akmasın. Efendim, onun bunu seçmemesi gerekirdi.
Biraz da biz istedik o parçayı ondan esasında.
Birileri ona bunu söylese dahi, ama söylemeyin o zaman. Yani kaderleriyle oynarsınız.
Tabii ama yani zorlamadık zaten canım.
Ha yani bilmiyorum.
Yani kimseyi zorlamıyoruz.
İşte o yine terbiyesinden bir şeyleri söyleyemiyor. Gırtlağına düğümleniyor. Anlatamıyor. Demek ki birileri ona bunu oku dedi. Ama bu eser onun tarzı değil.
Yok aslında ben zaten söyledim bu parçayı.
Ha söyle.
Okumak istedim. Ben okumak istedim.
Asso. Peki.
Hı hı.
Yani biz de destekledik.
Peki. Ha o zaman onu bilemem.
Parçayı sevdiğimizden dolayı. Evet.
Onu bilemem ama yani oktava çıktığı vakit böyle rahat, geniş geniş bir oktav olmadı.
Peki.
Bana
Aslında ben de şunu söyleyeyim. İçimde resmen volkanlar patladı bu parçayı söylerken ama dışarı belki vuramamış olabilirim. İçimde gerçekten patladım yani bu şarkıyı söylerken.
olabilir.
Volkanların lavlarını görüyoruz zaten şu anda.
Bunlar da ne?
Peki. Diğer Bülent Hanım bitti galiba sizin değil mi? Tamam.
Bitti efendim. Bitti.
Teşekkürler. Orhan Bey sizden alabilir miyiz yorumunuzu?
Of.
Okan yorumlarını gereği gibi yapan birisi. Evvelden beri hep öyle tanıdık onu. Bu eseri Okan daha da iyi yorumlayabilir. Kötü değil kesinlikle. Ama daha iyi yorumlayabilir Okan. Çünkü kendisi de aslan gibi zaten. Ve gönlünü de biliyoruz Okan'ın. Ve bu her ne kadar onun tarzı değil gibi görünse de yine de Türk sanat musikisine dönük bir yapısallığı olduğu için ama daha iyi yorumlayacağına inanıyorum ben Okan'ın.
Şu anda ne oldu?
Peki Orhan Bey, teşekkür ediyorum. Ebru Hanım.
Ağzına sağlık.
<laughs>
Teşekkürler.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bu kadar. Tamam. Armağancığım.
Yani bu ağzına sağlık beğendiğiniz anlamında mı? Yoksa hani daha fazla konuşmayayım, ağzına sağlık.
Beğenmez. Yok, beğenmezsen bir yanına bir şey koyardım. Beğendim.
Ha. Ben geçen hafta kim için demiştim hatırlamıyorum. Bu hafta Okan'a nasip oldu. Sası.
Sası.
Yani tatsız, tuzsuz.
Bu arada biz Hakkı Bey'le görüştük. Sası doğru kullanılmış burada. Tam anlamıyla kullanılmış. O zaman bir tartışmaya gerek yok.
Yani hani insan bu şarkı söyleyince şey bekliyor. Biraz daha oktava çıkacak, bir şey olacak, bir şey olacak.
İşte oktavdaki o yırtılış mesela hani o efe bir şey bir şey.
Evet. Peki.
Çünkü bu eser onu istiyor.
Bir de Okan zaten burada olmak istemiyor ki.
Öyle mi?
Yo, nereden çıkardınız bunu?
Öyle tavırlarından. Hani böyle bir cümleye başlıyorsun, yarım bırakıyorsun, biri sana bir şey söylüyor, arkana bakıyorsun, elini alıyorsun, Osmantan'ın arkasından <laughs> oraya bakıyorsun.
Bence buraya çıkıp terliyorsam heyecandandır ve burada heyecanlanıyorsam burayı istiyorum demektir. Bana göre böyle yani.
Böyle istemiyormuş gibi bir halin var.
Sanki burada olmaktan mutsuzmuşsun gibi.
Yok, ben mutluyum burada olmaktan.
Peki.
Hiç buradan öyle gözükmüyor da o yüzden.
Peki. Bu arada
Mutsuz musun gerçekten?
Yok hayır, gerçekten mutluyum.
Peki senin bu aralar bir sıkıntın mı var?
Yok, hiçbir sıkıntım yok. Geçen yarışmada, yani burada öyle gözüküyorsam nedeni parçayı hissetmemdir. Yani parçayı geçen yarışmada da siz hatırlıyorsunuz, güldüğüm için, parçanın içine giremediğim için problem oldu.
Makber'de.
Ama şu anda, Makber'de.
Makber'de mi?
Şu anda gerçekten parçanın içine girdiğim için, hissettiğim için şu anda biraz hani moralim de bozuk. Öyle yani.
Niye moralin bozuk? Biz de onu soruyoruz işte.
Aklına bir şeyler gelmiştir tabii ki.
evet. Yavaş yavaş buradan şöyle su şöyle gidiyor yavaş yavaş.
Ne oldu bu? Neden morali bozuk? Sayın ErkAır ne oldu? Bana da anlatın yahu.
Yok biz bilmiyoruz ki size anlatalım.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Oğlum gözünün içine boya akarsa toparlayamazsın. Al şunu, inat etme çocuğum.
Şuradan al istersen bir kağıt peçete. Bu arada
Bir tane daha. Hı. Gözlerini sil evvela.
Okan'ın teri bana şu anda şakır şakır yağmur yağıyormuş. Hem Ankara'da hem İstanbul'da. Aman ne güzel, bol bol yağsın, rahmet
Oh, hayırlı rahmet olsun.
Aman of.
yağıyor.
Hayırlı rahmet olsun.
Aman suyumuzu dikkatli kullanalım. Aman çok ihtiyacımız var, çok dikkat.
Ne oldu Sayın ErkAır?
Bilmiyorum ne oldu?
Keyfi yok.
Ne oldu?
Yok, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Şarkı sana bir şey mi
Şarkı bir şeyler hatırlattı
Ya şarkı
anımsattı?
bana.
tabii her insanın arkasında, mazisinde bir şeyler vardır.
Hı.
Oo.
Benim de mazimde değil aslında, şu anda yaşadığım bir şey var. Şu anda yaşadığım şeyden dolayı da biraz şarkı beni etkiledi.
Hı.
Elveda İstanbul'a diyor.
Evet. Gerisine de girmeyelim zaten. <laughs>
Ay, ay.
Bülent.
Sevgili aşk mevzusu mu?
<laughs>
Ne?
Eyvah eyvah.
Değil mi?
Ya, vallahi karıştırmayalım o kadarını.
Öyle mi hocam? Ha, karıştırmayalım.
Herhalde başka ne olacak ki?
Başka bir şey olmaz herhalde.
Ama tam Bülent Hanım'ın konuları yani. Vallahi. Okan. Çok merakta kaldı Bülent Hanım şimdi.
Eğer gönül ilişkisi ise, tamam mı? Gitmişse boş ver, o zaten hiç senin olmamıştır. Tamam mı? Ama gönül ilişkisi değilse ona söyleyebileceğim bir şey yok.
Sen de çok kolay söylüyorsun yani.
Kolay söylüyorum tabii ki ya.
Ay nasıl söylüyorsun canım, bu kadar da kolay olur mu?
Beni istemeyeni ben niye isteyeyim canım? Tabii ki kolay.
Yani gider ama gitmenin
Beni istemeyen gitsin güle güle.
Çıkart ceketi istiyorsun.
sebepleri de vardır.
Öyle sebepli mebepli olmaz. Aslan olacak sevgili.
Sen karşında şey mi istiyorsun? Asker gibi adam otur otur kalk kalk.
Yok. Hayır hayır, onu söylemiyorum. Gitmesinin ne tür bir sebebi olabilir? Mesela.
Ya her türlü sebebi olabilir.
Allah Allah biz nerede? Bir sürü sebebi olabilir.
Ya benle anlaşamaz.
Yani mecbur olabilir.
Neye mecbur olabilir?
Aa, her şey olabilir minik kuşum, tabii olabilir.
Neden mecbur?
Neden öyle olsun? Yani hayatın çeşitli acımasız tarafları var.
Ama ben gitmem.
Her şey illaki hep bıcır bıcır cici kuku olmuyor, oluşmuyor.
Hı.
Şu anda bütün şöhretimizle, maddi olanaklarımızla da elde edemediğimiz birçok eksik yanımız olabiliyor.
Ben ondan kaybediyorum.
Yani bunu biz yaşıyoruz, sen de yaşıyorsun, hepimiz yaşıyoruz çocuğum.
Olmayınca olmuyor. Bir şeyler oturmayabilir, bir terslik olabilir.
Olabilir tabii ki.
Yani gidebilir.
Gelebilir.
Gelir yine canım, gelir.
Ama ben de gerçekten Okan'ı biraz sıkıntılı görüyorum baştan itibaren ama şimdi anladım şu anda. Yani demek ki böyle bir şey var, duygusal bir şey var. İşte kamera orada. Bir şey söylemek istiyorsan bir mesaj.
Geri dön, geri dön.
Ne
Yok, o parçayı çok
Sakın.
Ne olur geri
duygusuz okumuştum ya.
olur geri dön.
dön.
Sakın.
Bak kamera seni görüyor şu anda.
Çağırma geriye. Sakın gittiği yerde kalsın.
Niye çağırmasın ya o seviyorsa?
Ya niye çağırsın ya?
Ama ayol bu yanlış olmuş, bu erkek olacakmış.
Ya bu konuyu kapatırsak çok sevineceğim ben. Bu konuyu kapatalım.
Bu nasıl bir şey bu?
Vallahi.
Anam bu anlamadım.
Giden gitmiştir, bırak gitsin. Mutlak bir şey vardır, bir arızası vardır.
Ama
Kalan kalır. Allah Allah. Ne olursan ol seni öyle sevecek ve seninle kalacak. Sonuna kadar da savaşacak. Bunu bulduğun zaman aşk aşktır. Anladın mı? Ben de bulamadığım için yok öyle bir aşk. Bizim eksiklerimiz var.
yani o zaman
Tamam, sanatçıyız, öndeyiz. Bunlar insanları rahatsız edebilir falan filan. Buna göğüs gerecek baba yiğite ihtiyaç var.
peki bir dakika.
Seviyorum diyecek ya, duracak arkanda.
Gidiyor yani gitti diye unutacak mısın?
Unuturum tabii.
Ha, ha bir dakika.
Aa, bu kadar sevgi bu kadar çabuk. Hayır hayır hayır.
Bazen
Hayır. Bu dilde yalan. İnsanın gönlü unutmaz.
Hayır hayır hayır.
Başka bir yerde gördüğünde de görmemek için oraya gitmez. Gitmiyorsa da unutmamıştır zaten.
ya
Olmaz.
Hiç.
<laughs> tabii ki yani
Eğer hakikaten sevdiysen, seviyorsan
şimdi
Yok öyle. Unuttum demekle unutulmuyor.
ateşler
benim anlatmaya
Keşke öyle olsa.
içerisinde alevler alev alev yanarsın.
çalıştığım şey, şimdi ben sevmedim
Bunlar sevmemiş daha.
Bir şey diyor bakalım.
demiyorum.
Hı.
Mutlak insanlar sevmiştir hayatlarında. Ama ben yüzüme yansıtmaktan nefret ederim. Asla göremezsiniz.
Ya tabii ki
E bu da sevgi değil o zaman.
İsyandır benimki, hep isyan ederim. Gitti mi?
ama belki çok yeni bir şey bu.
Tamam gitsin, hadi bakalım Allah'a ısmarladık falan. Buraya dönüyorum, niye gitti falan. O olabilir ama asla dışarıdan şey yok, paye yok. Gidiyor musun? Güle güle, hadi kapı orada, güle güle Allah'a ısmarladık falan filan.
Belli etmiyorsunuz. Delikanlı yani.
Kapıyı kapattığım anda Allah nasıl oldu diye. Normal. Böyle olması gerekiyor. Daha doğrusu dışarıdan benim yapım hep böyle çok erkeksi, sert kızdır diye görüldüğü için ağlamamaya, ben o kadar rahatsızlandım, ağlamamaya çalıştım. Bir Reha Muhtar'ın programında o kadar farklı şeyler sordu ki içim acıdı diye ağladım. Ben hastalığım süresince bile ağlamadım. Ama hani bir insanı seviyorsunuz ve o bir şekilde ailevi mevzu olabilir, maddi mevzu olabilir, sizin altınızda ezilebilir, isminizin altında ezilebilir, her ne olursa olsun.
Acı var mı? Acı dedi size.
<laughs> Gidiyorsa giderken ben Allah'ın selameti başına olsun, kendine iyi bak, sağlık sıhhat diliyorum sana derim. Ama giderken hiçbir şey göstermem. Kapıyı kapattıktan sonra ben benden giderim ama o şunu duyar hep. Ebru çok iyi, çok mutlu, hiçbir şey yok, seni unuttu, fevkalade.
Peki ne olacak?
Çevreme de verdiğim budur.
No, böyle öğrendi. Dedi ki yani Ebru bak
E.
Unuttu beni.
sen ya hiç bir iz bırakamamışım demek ki yani benim <laughs> arkamdan bir damla gözyaşı değil gözleri buğulanmadı bile dediğini farz et. Ne olacak?
Desin. Desin o onunla
Ya sevgide gurur olur mu? Bırak Allah aşkına ya.
Bırak bunlar.
Bütün aşıklar için bir alkış o zaman ve puanları alıyoruz. Puanları alıyoruz.
Aa, puan verecektik değil mi?
Ben bir şey söylemem. Şu dörtlüyü söyleyeyim.
Evet.
Seven cömerttir. Eğer cimrilik yapıyorsa sevmiyor demektir.
Ama Orhan Bey.
Seven sevdiğini kaybetmek durumunda kalırsa her şeyi dener, denemelidir. Denemiyorsa sevmiyor demektir.
Buyurun, buyurun.
Sonra
Ben söyledim.
Ama sen kendine yorma.
Deneyecek her şey. Niye yormayayım?
Tabii o yapamadı.
Denemiyorsa?
O belki yapamadı. Sen yapacaksın. Bak ne diyor ama.
benim bir bestem vardı. Orada bir dörtlük söylüyorum.
Ben ne yap?
Yine bununla bu kadar çok şey söyledim aşkla ilgili.
Hayır.
Bu dörtlüyü alıyoruz şimdi.
Bestelerimde zaten. Evet. Aşkta cimrilik olmaz sevgilim. Aşk ilgiyle büyür, doymaz sevgilim. Gönlünü sevene adamadıysan ne yazık buna aşk denmez sevgilim demiştim.
Bitmiştir, olay bitmiştir.
Hayır, sevgi şöyle bir şey. Yani sevgi emek ister. Evlat gibi. Onu besleyeceksiniz. <clears throat> Hep veya bir çiçek gibi sulayacaksınız. Hava vereceksiniz. Ne bileyim ben başka türlü
Yani ben çok iyi anlıyorum.
Peki.
düşünüyorum.
Orhan Bey'in dörtlüğünü de çok iyi anladım.
Pardon.
Orhan Bey'in Benim Dünyam şarkısı vardır.
Evet.
Onu ben çok sevdiğim bir insan için söyledim, biliyor musunuz?
Bu albümde.
Hayır, eski albümümde.
Bir öncekinde.
Çok ama çok sevdiğim bir insan için söyledim.
Sonra ne oldu?
Ama gitti, giden gitti, kalan sağlar bizimdir.
Gitti.
Peki.
Hayatta her şey vardır.
Söylerken, o şarkıyı söylerken her daim gözlerim dolar. Her daim yüreğim acır.
Ama adama bir şey söylemedin.
Ama giden gitti, git.
Hayatı olduğu gibi kabul etmeye çalışalım. Kişileri değiştirmemeye çalışalım. Eğer ki bunu kabul edebiliyorsak daha mutlu olacağız.
Kadere bak.
Çok konuşacak şey vardı. Bunları zamanında şimdi
Çok. Bu konu derin konu.
Kadere bak, kadere bak.
hadi uzatma.
Bu çileler var başımda. Kadere bak, kadere bak. Allahu Ekber. Dertle doğdum genç yaşımda, bin hatıra gözyaşımda. Dertle doğdum genç yaşımda, bin hatıra gözyaşımda.
Çileler var başımda, kadere bak, kadere bak. Ne çileler var başımda, kadere bak, kadere bak. Ne çileler var başımda, kadere bak.
Ağzınıza sağlık Bülent Hanım. Harika. Orhan Bey hemen bir şey eklemek istiyor.
İki kelime söylemek istiyorum. Kader hak edilendir. Bunu Einstein söylemiştir.
Kader hak edilendir.
Hak edilendir. Bunu kötüye yorumlamayın.
Peki. Hemen o zaman şimdi bir kendimize gelelim. Aşk acısı çeken Okan'ın <laughs> puanlarını alalım. Kaç veriyorsunuz?
Tabii bu aşk bizi etkilemeyecek.
Pardon.
Yani aşk acısı çekiyor diye o zaman şey yapamayız. Orhan, ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Aşk acısı çekiyor diye böyle bir şey yok.
Yok, onun için değil tabii ki. Yani performansı.
Aşk acısı çekeni anlarız.
Evet.
Tabii benim sadık yarim kara topraktır demiş Veysel babamız.
Diklerdeki
Allah gani gani rahmet eylesin.
Puanları da alabilirsek, puanları da alabilirsek.
evet.
Çünkü derin konu, aşk konusu, estağfurullah.
Kibarca sus diyor bize bu. Anlaşıldı.
Ama bakın şurada bir kulaklık var ya, Bülent Hanım, bakın şurada bir kulaklık var.
Onun ancak kibar bu kadar. O kim konuşan orada?
Bu kulaklıklarda neler... Oo, oh, oh.
O sabaha karşı 3'te aradım mı konuşuyor?
Heh, o işte.
Evet.
<laughs>
O ne yamandır o. 8.
8 geldi Bülent Ersoy'dan.
Ben de 8 diyorum.
8 Orhan Gencebay'dan. 8 Ebru Gündeş'ten. 8 de Armağan Çağlayan'dan toplam 32 mi? 32. Okan'cığım aday numaranı.
Aday numaram 107. Herkesin oylarını bekliyorum. Teşekkürler.
107 Okan'ın aday numarası. Oy gönderebiliyorsunuz. Reklamlardan sonra sürprizlerle devam ediyoruz.